Gökyüzü artık bildiğimiz gibi değil. Kızıl ışık giderek koyulaşıyor. Bir şey yaklaşıyor. Uzayın derinliklerinden gelen dev göktaşı dünyaya ölümcül bir hızla ilerliyor. Hesaplamalar hatasız ama bir şey yanlış. Bilim insanları ekranlara kilitlenmiş durumda. Yüzlerinde derin bir sessizlik var. Biri titreyen elleriyle mikrofona yaklaşıyor ama kimse konuşamıyor. Uyarı ışıkları yanıp sönüyor. Gösterge panelleri kırmızıya bürünüyor. Sinyaller bir çığlık gibi titreşiyor. Saniyeler geçtikçe panik büyüyor. Sokaklar sessiz ama gerilim her yerde. İnsanlar birbirlerine bakıyor. Birileri koşuyor ama kaçış nereye? Bazıları donmuş gibi yerinde kalıyor. Sessiz ama içinde kopan fırtınayı saklayamıyor. Göktaşı şimdi atmosfer sınırında. Hava kararıyor, gökyüzü ağırlaşıyor ve şimdi felaket başlıyor. İlk temas gerçekleşti. Atmosfer kızıl bir patlamayla sarsılıyor. Hava artık bildiğimiz gibi değil. Basınç değişiyor, dünya titriyor. Göktaşının etrafındaki parçalar alevler içinde atmosferi delerek yüzeye doğru ilerliyor. Gökyüzü kıpkırmızı oldu. Güneşin ışığı artık zayıflıyor. Her şey yoğun bir kızıllığın içinde kaybolmuş gibi. İnsanlar yukarı bakıyor. Bazıları çaresizce kaçışıyor. Bazıları diz çöküp sessizce izliyor. Ama herkes biliyor. Kaçacak hiçbir yer yok. İlk çarpma gerçekleşti, yer sarsıldı. Tüm şehir bir anda parçalandı. Her köşeden patlamalar yükseliyor. Gökdelenler domino taşları gibi birbirine çarparak yıkılıyor. İnsanlar çığlık atıyor ama sesleri küllerin içinde kayboluyor. Göktaşından kopan devasa bir parça yanan ormanlara düşüyor. Ağaçlar birer birer alev alıyor. Gökyüzüne yükselen duman her şeyi örtmeye başladı. Hayvanlar panik içinde kaçıyor, bazıları alevlerin içinde kayboluyor, bazıları suya atlıyor. Ama hiçbir kurtuluş yok. Okyanuslar yükseliyor. Deniz suyu kaynıyor, buhar gökyüzüne yükseliyor. Dev dalgalar kıyıları yutuyor. Şehirlerin bazı bölümleri suyun içinde kayboluyor. Yol kenarında duran arabalar, binalar ve sokaklar bir an varlar, bir an sonra yoklar. Binaların en üst katlarına kaçan insanlar suyun yükselişini izliyor ama kimse kaçamayacak.
Şehir merkezinde devasa bir yarık açıldı. Zemin yavaşça çöküyor, ateş gökyüzüne yükseliyor. Toprak paramparça oluyor, lav nehirleri caddelere doğru akıyor. Depremler durmuyor. Her geçen saniye şehir daha çok bölünüyor. Bazı insanlar çatlakların içine düşüyor, hiçbir ses, hiçbir çığlık geri dönmüyor. Dünyanın yüzeyi şimdi tamamen değişti. Ormanlar alevler içinde kayboluyor, denizler yok oluyor. Gezegenin derinliklerinden çıkan lavlar yeryüzünü yutuyor. Sessizlik başladı. Rüzgar bile artık hareket etmiyor. Dünya yalnızca bir hatıra artık. Medeniyetin izleri küllere karıştı. Uzaydan bakıldığında dünya artık bildiğimiz gibi değil. Bembeyaz yoğun bir duman tabakasıyla örtülü. Lav nehirleri akan, yaşamın son bulduğu, yavaşça dönen gezegenin yüzeyi küller ve alevlerle örtülü. Yaşam artık sadece bir hatıradan ibaret.